Selam arkadaşlar, ben Salih, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine yepyeni çok güzel bir video ile karşınızdayız. Bugün şu arkamda görmüş olduğunuz prefabrik binayı tanıtacağım sizlere. İçini gezdireceğim. Daha önceki videolarda bana sormuş olduğunuz soruların yanıtlarını bu videoda bulacaksınız. Bu videonun içini gezerken hepsini yanıtlayacağım arkadaşlar. Ama önce şu sağ alt tarafından abone ol butonuna basıp e, videom hoşunuza gittiyse de beğen butonuna basarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Bundan sonraki videolardan da haberdar olmak istiyorsanız da bildirimleri açarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Hadi videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, binamız yüz otuz metrekare, kırma çatı e, ve dışında yalıpan dediğimiz bir malzemeyle kaplamalı güzel, şık bir bina. E, kırma çatıdan kastımız şu: dört akıntı, yani dört tarafına eğimli bir çatı, beşik çatı ve cumbala çatı vesaire vesaire dik çatı olmak üzere değişik değişik e, çatı şekillerimiz var. Müşterimizin isteği doğrultusunda bu binamız kırma çatı, dört akıntı şeklinde bir çatı arkadaşlar. Çatıda gördüğünüz gibi metal kiremit dediğimiz metal şey kiremit görünümlü sacdan basılmış metal kiremit dediğimiz bir malzeme kullanıldı. Daha şık, daha estetik göstermek için binayı. Bunun altında otuz beş santimde bir e, aşıklar, atkılar olmak üzere altında bu şekilde ızgarası var. Tavanla çatı arasında da ses, sıcak, soğuk yalıtımını önlemek için e, çift kat izocam kullanıyoruz arkadaşlar. Binamızı şöyle görebilirseniz camlarında korkuluklarımız mevcut. Bu da e, müşterinin isteği doğrultusunda ekstra yaptığımız işlerden birisi. E, dışında yaptığımız kaplamada müşterinin isteği doğrultusunda ekstra yaptığımız işlerden birisi. Hadi e, içeri gidelim ve içeriden göstereyim size binayı. Evet arkadaşlar, şu anda binamızın balkonundayız. otuz dört metrekare bir balkonu var. doksan altı metrekarede iç oturum alanı olmak üzere toplam yüz otuz metrekare bir binamız bu. Çelik kapısından tutun, pencerelerinden tutun. Şöyle gösterebilirsem. Burada mutfak, sürgülü kapımız var burada. Mutfaktan direkt balkona çıkışlar rahat olsun diye bir sürgülü kapımızı bıraktık burada. Bu tarafta da aynı şekilde. Bu tarafta da e, salondan balkonuna çıkışlar rahat olsun diye sürgülü kapı bıraktık. Burada da arkadaşlar <clears throat> Dediğim gibi binanın çelik kapısından, pencerelerinden tutun lambalarını, prizlerine vesaire bütün her şeyini e, biz yapmaktayız. Şöyle geçelim. Bir de binanın içini göstereyim sizlere. Girdiğimizde geniş, ferah bir hol karşılıyor bizi. Hemen girişte sağ tarafta bir mutfağı var. Şu anda da tezgahları falan hiçbir şey takılı değil. Daha binada oturulmuyor şu anda. Ee, binamızı yaptık biz. Daha oturulmuyor. Sadece e, zemin şapı atıldı. O şekilde duruyor. Mutfağa geçtikten sonra hemen bir yatak odası var. Küçük, daha doğrusu çocuk odası gibi de kullanılabilecek bir oda. Şöyle geçersek onun akabinde bir tane daha yatak odası var burada. Bu yatak odası da on iki metrekare bir yatak odası. Burayı da geçersek binada üç tane tuvalet banyosu var. Şöyle bir tane <clears throat> hem misafir için hem genel kullanım için e, tuvalet, banyo, lavabo şeklinde bir tuvalet banyosu var. Geçersek hemen yan tarafa bir tane alaturka taş, çömme taş dediğimiz bir tuvalet lavabosu var. Aynı şekilde şuraya küçük bir alana da lavabo istedi müşterimiz. Buraya da bir lavabo çıkardık. Geçersek bu tarafa <clears throat> bir yatak odası daha mevcut burada. Bu yatak odasının içinde de ebeveyn, ebeveyn tuvalet banyosu var. Bu da gerçekten hani her evde e, olması gereken bir tuvalet banyo, ebeveyn tuvalet banyosu gerçekten de her evde şart. <clears throat> Şöyle bir şey söyleyeyim. Bu binamız iki seksen. İçerisinin zaten ne kadar ferah, ne kadar rahat olduğunu görebiliyorsunuzdur. Hemen de e, sol tarafta büyük bir otuz metre, hatta otuz iki metre salonumuz var. Salonda dediğim gibi aynı şekilde buradan balkona çıkışlar rahat olsun diye buraya bir sürgülü kapı bıraktık. Şimdi bana daha önceki videolarda sormuş olduğunuz sorulardan birisi şu: pencereler. Videomun birinde pencereler çok büyük demişsiniz. Videomun diğerinde de pencereler çok küçük demişsiniz. Bunlar arkadaşlar pencerelerin e, boyutları, daha sonra korkuluklar, binanın boyu, hepsi müşterinin isteği doğrultusunda yapılan şeyler. Mesela bu pencereye bakarsak salondaki pencereye göre küçük bir pencere. E, müşterimiz yatak odasında çok büyük pencereye gerek olmadığını Küçük pencerenin yeterli olacağını söyledi. Müşterinin isteği doğrultusunda yapılan şeyler bunlar. Pencereler daha da büyük şekilde yapılabilir veyahut da daha da küçük şekilde yapılabilir. Bunlar hepsi müşterilerin isteği doğrultusunda yapılan şeyler. Ve e, binanın projesi zaten komple baştan sona müşterinin isteği doğrultusunda çizilir. Ona uyularak o şekilde yapılır. Yani birinci proje çizilir, müşterinin hoşuna gitmemiştir. Şurasını böyle yapalım, şu odayı büyütelim, şurayı küçültelim, şuraya bir tuvalet banyo ekleyelim vesaire vesaire. Birkaç sefer proje çizilir. En son müşterinin tamam bu proje yapılsın denildiğinde o şekilde imalata girer bina. Daha sonra da montaj aşaması, boya aşaması vesaire, binanın teslimatı bu şekilde ilerler. Yani her şey müşterinin isteği doğrultusunda yapılır. <clears throat> Şöyle bir şey daha göstereceğim. Salonumuzda klima hattımız var. Şeyi sormuşlar genelde. Kalorifer yok, klima yok, soba yok. Bu ev nasıl ısınacak diye soranlar çok olmuş. Binalarımızın hepsinde standart olarak klima hattı, şofben hattı zaten çekiliyor. Ekstra hani e, soba kullanacağım ben diyenlere e, soba bacası açılıyor. E, ne bileyim kalorifer vesaire vesaire, doğalgaz, bu şekilde e, seçenekleri olanlar da o şekilde çalışılıyor. Ama standart olarak bütün binalarımızda klima hattı, şofben hattı bunlar e, standart olarak çekilmekte zaten. E, yani <clears throat> binamız neyle ısınacak, nasıl olacak gibi sorular sormuşsunuz. Hatta daha önceki bir binada gördüğünüzde bu binada niye kalorifer hattı yok, niye soba bacası yok falan diye sormuşsunuz. Müşterimiz istemediği için e, yapılmadı. Sadece klimayla ısınıp veyahut da serinleyeceğim dedi. O şekilde de kullanacak evini. Şunu da söyleyeyim, prefabrik evlerin avantajlarından birisi de bu zaten. Bir klima komple, yani yüz metreye kadar bir evinizi bir klima e, çok rahat bir şekilde ısıtıyor ve çok rahat bir şekilde de serinletiyor. Yani bir odada klimanızı açarsınız, diğer odalarında kapılarını açık bıraktığınızda bütün odalara ısı yayılacaktır. Prefabrik evler bu yönden avantajlı. Yani ısıyı hiçbir şekilde dışarı salmıyor, e, muhafaza ediyor. Yalıtım bakımından gerçekten kullanışlı ev kategorisinde birinci sırada gelen evlerden diyebiliriz prefabrik evleri. Şu şekilde kapıları da göstereyim. Şöyle arkadaşlar, kapılarımız Amerikan pres kapı standartında. Ekstra olarak mesela <laughs> ben daha şık, daha lüks kapı istiyorum diyenlere Adope'nin ürettiği Ado kapılardan da kullanıyoruz. Ama standart, ben burada size standartları gösteriyorum. Standartlarımızda kapılarımız Amerikan pres kapı, pencerelerimiz zaten Adope kullanıyoruz. Başka aklıma takılan, ha şunu genelde soruyorlar. Gösterebilir misin?
Bizim birleşim yerindeki haçlarımız. Bunlar metaldir. Bunlarda küçük bir çıkıntı belli oluyor. Müşteriler bunu soruyor mesela, bu çıkıntılar böyle mi kalacak diye. Ee, standartlarımız da böyle kalacak. Zaten boyadan sonra şu an hani çok belli, göze böyle e, itici gelecek şekilde çok belli bir şey yoktur. Bağlantı yerleri, birleşim yerleri bu şekilde görülüyor. Ama illaki hani ben bu birleşim yerini hiçbir şekilde görünsün istemiyorum diyen müşterilerimize de duvarlarımıza alçıpan kaplayıp komple alçı sıva çekilip dümdüz şekilde de e, müşterimize teslim edebiliyoruz. Yani betonarme evdeki gibi duvarlarımızın dümdüz görülecek şekilde <clears throat> alçıpan kaplayarak, alçı sıva çekilerek bu şekilde de teslim edebiliyoruz. Ama standartımızda şu harçlarımız belli belirsiz şekilde, belli olacak şekilde hafif izle belli oluyor. Standartlarımız bu şekilde. <clears throat> Şöyle göstereyim. <clears throat> Lambalar bu şekilde. Ee, ne bileyim, şurada sigorta kutusunu göstereyim size. Binamızın sigorta kutusu, ve çelik kapısı. Yani bir evde olması gereken her şeyi yapıyoruz diyebilirim. Sadece yapmadığımız mutfak tezgahı, dolap işlem yeri, yani marangoz işleri, zevki, göreceli kısımda, yani müşterinin kendisinin yapması daha iyi olacak şeyleri biz karışmıyoruz. Çünkü desen desen laminat var, desen desen dolap kapakları var vesaire vesaire. Hem bir de e, müşterinin bunu kendisi yapması müşteriye daha bir avantajlı olacaktır. Çünkü biz müşteriye veririz yirmi bin lira fiyat, müşteri gider kendi zevkine göre, bütçesine göre yaptırır, on beş bin lira yaptırır, daha karlı çıkabilir. Onun için göreceli kısımları biz girmiyoruz. Öbür gibi binamızı bu şekilde teslim ediyoruz arkadaşlar. <clears throat> Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Aklınıza takılan başka sorular olursa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Aynı şekilde Instagram adresim de var aşağıda. Instagram adresimden ulaşıp bana sorabilirsiniz. Hoşça kalın, iyi seyirler.